İzninizle.
Alo.
Siz sarhoşsunuz galiba.
Yeminle değil. Çok ciddiyim.
Hoş geldiniz.
Şahitleri rica edelim.
Ben bunu ciddiye alamayacağım, kusura bakmayın.
Buyurun.
Şimdi arkadaşımın nikahı kıyılıyor. Müsaade ederseniz kapatıyorum.
Tabii. Hay hay. Özür dilerim.
Damat bey, heyecanlı mısınız?
Oldukça.
Öyleyse sizi daha fazla bekletmeden nikah merasimine geçelim. Hanımefendi, adınız soyadınız.
Gülşen Keskin.
Anne adı,
Aynur.
baba adı,
Süleyman.
doğum yeriniz,
İstanbul.
doğum tarihiniz.
10 Şubat.
Siz Gülşen Keskin, Serdar Kanat'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Serdar Kanat, Gülşen Keskin'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Bunu istemiyor muydun? Başından beri beni istiyorsun.
Kendine bu kadar güvenme.
Sen de öyle. Eğer evlenmeye karar verirsem önce sen duyarsın demiştim. Evlen benimle.
Siz de şahit misiniz Ferhunde Hanım? Ferhunde Hanım?
Evet şahidim.
Teşekkürler.
Beşiktaş Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik eder, mutluluklar dilerim. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ha, bak bunu da yaz. İcadiye'de 3 oda bir salon. 850 diyor.
Taşınmak da bir masraf.
Satın alsaydık da taşınmayacak mıydık? Laf.
Aman onu demiyorum. Peşinattı, depozitoydu. Yine para lazım.
6 ay sıkıntı çekeceğiz Hayriye. Sonra rahatlarız inşallah.
İnşallah. Şevket'in işi rast giderse... Keşke evin parasını vermek zorunda kalmasaydık. İki odaya razıyım. Bodrum'a bile razıyım. Ama kendi evimiz olurdu hiç olmazsa. Diken üstünde oturmazdık.
Tamam Hayriye. Laf ağızdan bir kere çıkar. Çocuğa söyledim, geriye dönüş yok.
Başka çocuklarımız da var ama. Ayşe'yi söylüyorum.
Ben söyleyeceğim söyledim.
Ne oldu, çıkardın mı?
Midem felaket ağrıyor.
Ya bir şey de yemedin ki.
Sinir mideme vurdu.
Hemen bir ağrı kesici bulayım sana.
Yok dur. Babam her ağrıda ağrı kesici alınmaz der. Ne olduğu belli olmadan almayayım bir şey.
Kalk bir kliniğe gidelim o zaman.
Biraz daha bekleyelim. Geçer belki. Bir ıhlamur yapayım.
Sen otur, ben yaparım. Nane de koyarım içine biraz. Bana bak. Sen hamile falan olmayasın.
Hayır. Kesinlikle değil.
Ne yapacaklar şimdi? Evde alamayacaklar o zaman.
Kiraya çıkacaklarmış. Annem pek gönüllü değil ama yapacak bir şey yok. Orada oturamayacaklarına göre.
Herhalde. Ama daha iyi olur belki de. İstedikleri gibi bir ev bulurlar. Şimdi her ev onların.
Emekli maaşı kadar her ev onların tabii.
Biz de arada yardım ederiz.
Tabii babam kabul ederse.
Tamam canım. Hadi çok öptüm seni. Tahsin abiye selam söyle.
Söylerim. Sen de Cem'e selam söyle.
Şimdi yanıma geldi zaten. Ablam selam var. Onun da selam var. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hiç ilerleme yok. Ben de seni çalışıyor zannediyordum.
Çalışıyordum, aşk olsun. Şimdi ablamla konuşurken ara verdim.
Ben yatıyorum.
Cem. Hala bana uzak davrandığın farkındasın değil mi?
Yo.
Öyle. Hiç sıcak değilsin.
Derslerini serdiğin için bozuluyorum. Bir sene daha kaybetmeni istemiyorum ondan.
Lafı değiştirme. Okul için değil bu suratlar.
Tamamıyla bu. Başka bir şey yok.
İyi o zaman, mesele de yok. Çünkü sene kaybetmeyeceğim.
Necla ile mi konuştun?
Hı hı. Daha iyi olur belki. İstedikleri gibi bir ev bulurlar demez mi?
Biraz para kaldığını tahmin ediyordur kız. Elindekinin hepsini verdiğini ne bilsin.
Kıyamadı Şevket'e.
Hı.
Her zamanki gibi açtı yine kanatlarını.
Ama bence biraz hata ediyor Fikret. Babana çok hak vermiyorum. Biraz da çözümlerini kendileri bulmalı insanlar.
Öyle ama çözümsüz kalınca
Şevket hakkına düşen parayı almadı mı? Aldı. Ayşe'nin hakkı da ona gitti. E yazık günah değil mi?
haklısın.
Leyla konusunda da yanlış davranıyor. E öyle. Necla'yla da görüşmesin o zaman. Veya ikisiyle de aynı mesafede dursun. Bugün Necla'nın evine gidiyor. O geliyor. Sen bile Necla ile Leyla'yı konuşabiliyorsun. Yanlış anlama. Leyla'yı savunduğum için söylemiyorum asla. Ama baban hatalı davranıyor gibi geliyor bana.
Çok hazırlıklı değil tabii olanlara. Böyle şeylere hangi anne baba hazırlıklı olabilir ki? Hata yapmaları normal.
Baba,
Ne oldu oğlum?
rüya gördüm.
Ne gördün canım?
Annemi gördüm.
Canım benim.
Ne gördün anlat bakayım.
Uykusu açılmasın Tahsin, götür içeri istersen.
Gel bakalım. Hop hop. Ne gördün bakayım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.